Merhaba, Kyoto Tren Müzesi'ndeyiz. Burası Japonya'nın en eski tren müzesi. İlk lokomotiften, ilk buharlı lokomotiften başlayıp ta ki hızlı trene kadar olan seyri gösteriyor. Üç kat burası. Evet. Birinci katında genelde trenler, gelişimi gösteren, evet. İkinci katında daha çok çocukların eğlenebileceği, oyun oynayacağı, treni sevebileceği. Evet. Üçüncü katta da Sky Terrace var. Çevreyi izleyebileceğiniz üçüncü kata da çıkabilirsiniz. Evet. İlk elle e, değiştirilen tren hatlarından başlayarak ta ki hızlı trene, otomatik ray değiştirme sistemine kadar elliden fazla treni burada görebilirsiniz. Sorry. Gerçekten güzel. Özellikle çocuklarla da gelinebilecek güzel bir müze. Kapalı alandayız şu an. Açık alanda da birçok tren var. Evet. Görüyorsunuz. Evet. Devasa büyük. İlk yapılan trenler daha büyük tabii. Evet.
Evet. İlk girişte bu karşıladı bizi. Evet. Kolombiya stili ilk en eski lokomotif.
スティックが使えなくてですね。